Merhaba. Kullandığınız diyabet ilacını yeterince tanıyor musunuz? İçinde ne var? Ne sıklıkta kullanmalısınız? Yan etkileri neler? Bununla ilgili yeterince bilginiz var mı? Bu önemli. Çünkü eğer siz ilacınızla ilgili yeterince bilgi sahibi olmazsanız ondan yeterince faydalanamazsınız. Ülkemizdeki kurallar gereği biz ilaçların piyasa isimlerini telaffuz edemiyoruz. O yüzden mecburen siz içerikte ne olduğunu kendiniz bulacaksınız. Peki nasıl? Kutunun içinde prospektüsler var. Orada etken madde kısmında içerikte ne olduğu yazmakta. Bu şekilde hangi ilacı kullanmakta olduğunuzu bulabilirsiniz. Peki başlayalım. Ülkemizde hangi grup ilaçlar var? Öncelikle biguanid. Birçok kişi bu gruptan metformin isimli, metformin içerikli ilacı kullanmakta. Bir diğer grup tiazolidinedionlar. Bu grupta pioglitazon var. Bir başka grup alfa glukoz inhibitörleri. Ülkemizde bu grubun temsilcisi akarboz var. Sekretagog ilaçlar diye ifade ettiğimiz sülfonilüreler var. Bu grupta glimepirid, gliklazit var. Bunun yanı sıra yine sekretagog grubunda repaglinid ve nateglinidle ülkemizde bulunan glinitler var. Diğer bir grup DPP-4 inhibitörleri. DPP-4 inhibitörlerinden ülkemizde sitagliptin, vildagliptin ve linagliptin var. Ve son grubumuz SGLT2 inhibitörleri. Bunlarda ise dapagliflozin ve empagliflozin ülkemizde bulunan ilaçlar. Peki ne işimize yarayacak bu bilgiler? İlacımızın ne olduğunu bulduk. Bundan sonraki videolarda bu ilaç ne işe yarar, yan etkileri nasıldır, nelerdir, ne sıklıkta alınır bunlara bakacağız. Hepinize iyi günler dilerim.